Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz. gommehd serverındayız. Yanımda Berat var ama Berat, e, Berat'ın sesi az gelebilir.
Seninkisi de az gelebilir. Mikrofonu uzaklarda. Abi çok kötü şeyler oldu.
gommehd serverındayız. Nereye gidiyorsun?
Kendi rotam.
O, orada nerede bulamadım lan.
Ben de kendi rotamı biraz kaybettim falan.
Buldum sonunda. Bu arada bu Texture Pack'in bloklarını falan ben çok sevdim. Ee, Texture Pack'te NaimSenbas kanalından bulabilirsiniz.
Oo, hack çıktı.
Dur ben onu keserim. Benim kılıcım var.
Benim de var şimdi oldu.
Evet, evet. gommehd serverındayız. Falan filan. <clears throat> Çok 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 uzun zamandır video gelmiyordu.
Benim de şimdi çok
Çünkü bilgisayara girmiyordum ki ben. Ve bu nerede?
Arkamda adam var.
Benim arkamda.
Benim arkamda.
Geliyorum dur.
Ve hacker çıktı.
Oha.
Uçuşumu gördün mü?
Aynen. Gitti gitti. Tamam.
Gitme. Ha, bu sensin.
Al. Al onu.
Ama chest'e gitti. Yürü.
Chestplate aldın mı? Almış.
Aldım da.
Gel gel. İkimiz bunu alırız.
Çıkabilsem.
Tek başıma bile aldım. Lan oha Berat.
<laughs> Tamam tamam.
Ver hepsini, ver hepsini. Hiçbirini almıyorsun.
Bir bot aldım. Bak o kadar şey attım.
O kadar kestim adamı.
Ne yapayım, uçtun abi. Ben de beleşi görünce. Neyse hadi.
Olta istiyor mu?
Yok, bende var.
Bir dakika.
Oğlum ben gittim bile.
Wooden kılıç. Bunu at, bunu at. Bunu at. Bunu lan.
Ben gittim kendi rotama. Sen de ölmeden hemen gel.
Şöyle tamamdır. Lan biri mi vurdu bana?
Oo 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 oo.
Senin kendi rotan nerede lan?
Iron set oldum. Yarım koruma eksik sadece. Iron set oldum.
Senin rotan nerede? Aha.
Gördün mü durumumu?
Gördüm.
Gerekli hiçbir şey çıkmıyor yani. Botun ne?
Botum yok.
E, tamam, bende iron var da onu kendime alacağım. Tamam, sana golden veririm.
Lan zehirlendim.
Ben ben iron set.
Ver ver bir şeyler ver.
Neredesin?
Ya uf.
Kötü bir şey mi attın?
Zincir pantolon var, altın atıyorsun.
Ha, pardon görmedim.
Ah dur bir dakika.
Chest'e gereksiz boş boşaltıyorum. Gereken varsa
Bu arada artık haftada bir video gelecek.
yay var.
Yani onu da pazar günü çekeceğim.
Onu daha <laughs> yapabilirsek. Dur ben şunun içine bakmadım.
Pazartesi kesin bak. Video çıkarsa pazartesi kesin koyarım. Pazar çekerim.
Aha.
Ya çık. Ya ama benim hakkım.
<laughs>
Ver onu. Filter steel da ver.
Verdim. Aldım. Sen benim eşyalarımı alırken iyi oluyor.
Ya bir kes.
Sadece yemekler bende.
Bende yemek çok var.
Hadi ben gemiye gidiyorum.
Ya Efe ne salak ya.
Süresi o kadardı. Burayı aldın mı?
Nereye?
Buraya.
Hayır. Ben oralara gitmedim ki.
İyi ben aldım. Önemli bir şey yok. Gemiyi bana bırak oğlum. Sen zaten Iron Set'sin.
Ya deget.
Iron Set'sin lan zaten.
Kaç tane Türk var lan? Dört tane.
Ha, bazıları tim olalım diyordu.
Şimdi Messi'ye girdiğimiz için. Yolmuş anlamayın yine.
İki kişiden falan fazla şey yoksa. Ya Berat bırak onu ya.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Gerçi sana yarayan bir şey çıkmadı ki.
Sana yarayan çıktı mı?
Hayır. Yemek çıktı.
Bana versene.
Al vereyim.
Golden Apple'ı yarım yenmiş, çok güzel.
Bunlar çıktı. Bir de X P bir şey çıktı.
Ya ben bunu ne yapayım ya.
Aa, buradan içeri giriliyor muydu?
Gel gel şuradaki double chest'leri alacağız. Bekle bir yemek yiyeyim.
Chest'ten iki şey çıktı. İkisi de gereksiz ama aldım.
Oh. Ben direkt şuradan kestirmeden çıkayım.
Adam var. Yanıma gel. Ortaya da. Ortada.
Ya abi yukarıdaki chest'leri alacaktık.
Oyun dondu. Bekle.
F P S'im niye bu kadar az ya?
Geldi.
Yukarı çıkalım.
Ama or-, ama oradaki adamlar vardı ya.
Boş ver.
Gelişecekler şimdi. Daha zor olacak.
İyi hadi tamam.
Ya boş ver ya. Ana inmiş, inmiş bile.
Ne?
<laughs> Ya tamam. Ya neyse tamam ya. Buranın kısa yolu mu var?
Ben alacağım her chest'leri.
Buranın kısa yolu mu var abi?
Evet. Bilmiyor musun?
Oynamaya oynamaya unuttum oğlum. Aa varmış hakikaten, çıktım ben.
Nereye? Ta üste çıktın mı?
Evet de bu chest boş. Neyse diğerine gideceğim.
He, sen merdivenden mi çıktın?
Yaprak var. Sıralanmış bir şekilde yapraklar.
Bir dakika. Bir dakika bekle.
Diğer ben diğer double chest'e gittim.
Ya işte. Sen zaten geliştin. Of. Lan düşüyordum az daha. Ok ver.
Golden Apple sende var abi.
Biraz bana ok ver.
Oklar bende değil. Buradan çıkmadı.
Texture pack değiştireceğim.
Şimdi bir envanter düzenlemesi.
Bütün texture pack arkadaşlar.
Hadi Berat ya.
Ne lan, envanter düzenlemesi yaptım.
Buradan atlasam atlayabilir miyim?
Ölür. Ölmezsin de. Sakın ha.
Bence atlarım ya. Ölmem ki.
Aşağı kattayım, merak etme. <laughs> Oo düşüyordum.
<laughs> Allah Allah, atlayamadım. Kılıcım.
Orada orada. Arkanda arkanda.
Kılıcımı attım. Nerede arkamda?
Ar- orada lan.
Heh. Atlayamadım ya. Oraya atlayacağım.
Ben de geldim. Geldim geldim.
Ben yukarıdayım.
Ya dur gel abi. Abi manyak mısın? Adamlar gelecek şimdi, tek yiyeceğiz.
Tek falan yemeyiz biz.
Ya gel şuraya.
Biz proyuz.
Ya oğlum gel.
Allah! Öldüm. Bir kalp.
Ya mal ya mal mal. Ben bunu ne, neden sevmiyorum? Aha da bu, bu şerefsizliği.
Koru beni.
Koru beni der şimdi.
Öleceğim oğlum ya.
Efşa.
Evet, oradan atlanmadığını öğrendik.
Adam adam. Ha değilmiş lan.
Bekle. Ya beni oradan atlanmadığını öğrendik.
Ben niye çankları bu kadar düşükte oynuyorum? Al otuz iki. Yap F üç A'yı adam.
Ben de yemek bitti. Yemek bitti.
Atayım.
At.
Neredesin?
Havuzdayım.
Havuz mu?
Hı hı.
Sen nasıl bir manyaksın?
Bol bol yemek at bana.
Neredesin ki? Aa gördüm seni.
Zıkkının kökünde. Aa. Lan ne vuruyorsun? İki kalbim var.
Ben de ona vurdum.
Canım da olmuyor zaten. Nem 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 nem. Nem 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 nem.
Nasıl canın dolmuyor ya?
Ya.
Ben de unutmuşum, öldürecektim. Adamlar nerede ya?
F üç A yapabilen sensin.
Yapıyorum ama çalışmıyor. Adamlar yok.
Ben bir sekizde olduğum için.
Ben bir yedi gideyim. Aa orada değil. He, iki, iki tane. Gel gel gel.
Oltayı dıt etmiş. Oğlum biz bunları alırız lan. Berat dur, önden dalma.
Diamond baltası var. Ölme sakın.
Ne öleceğim be? Okum olsa Katniss çakacağım. Berat ok. Lan dur. Dur. Lan.
Sen niye yanıyorsun?
Golden Apple yiyeceğim. Yedim. Ben şu diğerinin peşinden gitmeyeceğim. O kaçsın. Timi dağıtmış oluruz böyle. Oklar bende olsa.
Oo, vuramadım lan.
Bu niye ölmüyor?
Bir kere vuramadım. Oh oh oh.
Çık çık çık. T N T spam yapıyor. Diğeri gelirse şimdi.
Yok gelemez o.
Eder ağzımıza.
Gelse gelse bile o deri set.
Ya bu nasıl ölmedi ya? Biz, ben ona kaç kere vurdum. Sen ona kaç kere vurdun?
Oğlum ben vur, vuramadım lan ben ona. Koş koş koş.
Vurdun vurdun. Kılıçla mı vurdun?
A, ha. Ok at.
Kılıçla niye vuruyorsun abi?
Hayır, kılıçla vurmadım lan sana. Ok atsana bana. Aha. Ha, bu chestplate işime yaramaz gibi. Ok lazım. Ok, okları bana ver.
Attım.
Tamamdır. Şimdi Katniss'ı çakacağım adama.
Adam diyor ya.
Kaptayın kırayım. Bu demiyor ki. Luca Bergi bu.
Bu da ok atıyor ya.
Atmadım oku. Benim yemeğim yine bitti. Abi M C S G'deki gibi öyle hemen acıkmasak.
Abi üç kişiler çık.
Oha. Aha arka.
Arkadan da adam geliyor.
Gel gel arkadakini alak. Herif tek.
Yanıma gel yanıma.
Geliyorum. Chestler yenilendi chestler. Yürü yürü ortaya. Ortaya ortaya ortaya. Geliyorsun değil mi?
Geliyorum. Nereden gidiyor lan?
Ben üstten gittim.
Bir chest'e baktım baktım Muhammed yok.
Ortaya gel.
Senden önce geldim, ne diyorsun? Aa!
Lan üç tane adam.
Arkadan da gelmişler.
Oğlum herkes team. Team S G. Berat kaç.
Çık çık. Çık çık.
Oha. Herife rekt atıyordum.
Hocanın yarısı bana geldi. Çık çık abi çık. Bunlar başımıza bela. Okum bitmişti doğru ya. Muhammed çıksana, ne yapıyorsun?
Gelemezler oğlum. Bunlar bow
Oğlum bunların hepsi mi team?
bow aimbot olabilir bunlar. Çünkü herifler çok güzel atıyor.
Çık ya.
Ben de yemek yok abi.
Atayım abi, sen de yemek ya, ağladın ya.
Neyse biz şimdi chestler yenilendi. Toplayarak gelişelim. Yürü. Nereye gidiyoruz?
Gidelim bir yere de.
Gel geliştiğimiz yere gidelim. Herkes de team olmuş ya.
Abi niye bu kadar Türk var? Dur dur dur. Chest.
Ben de şuradaki chest'i alacağım.
Yemek çıktı. Yemek önemli.
Ya balta ne ya?
Arkamda adam mı var? Yok. Gel gel burada abi double chest var. Double tier iki.
Yürü.
Bütün chestler abi burada hepsi tier iki.
Ben alayım abi buradaki.
Yarış. Bacak. Allah yanlış mı? Ben
Ya bırak abi ya. Sen gelişeceğin kadar geliştin.
Tamam koydum. Bir tane e, şey aldım. Iron kafalık aldım.
At, bunu at, bunu at, bunu at.
Onun da sana ihtiyacı yok. Neyse ben gidiyorum diğer chest'e. Yalnız bunlar ihanet etti.
Aa, altı kişi kaldı.
Hepsi birbirine ihanet etti.
Hepsi team değildir lan onların.
Hepsi team'di. Ortada altı kişi vardı. altı kişi falan vardı.
beş kişi kaldı. dört kişi de mi deathmatch başlıyor?
Aynen. Bu serverda öyle. Neyse buradaki tier iki çıkıyor.
Bu video da bayağı uzun oldu.
Upload sana gidecek.
Oğlum iki... Yarın da atarım. Bir... Aha!
Neyse. Ben e, şeye gidiyorum.
Potion buldum.
Gemiye falan gideceğim. Tier iki lazım. Golden Apple falan.
Bekle ya, hiç ses açık değil bende.
Bende de açık değil lan. Yo açık. Niye böyle? Açtım. Bayağı bir. Dur abi. Sonuna kadar getireceğim. Zaten minnacık bir ses var. Ben ekmek mi attım ya? Yo. Spectator. Ana! Burada bir şey var lan.
Heh.
Dananana. Bence şike. Ama chest yok.
Gel gel, bir şey olmaz. Iron kılıç.
Iron kılıç nasıl çıktı lan?
Demir botun var. Attım bunu.
Neyse ben çıktım ya.
Bekle oğlum, ben burayı araştıracağım. Abi bekle.
Abi hayır. Ya abi tuzak çıkacak şimdi. Yeter o kadar.
Neyse Iron kılıç da yeter.
Gel hadi. Ben şeye gidiyorum, gemiye gidiyorum.
Çok iyi oldu lan.
Iron kılıç. O Iron kılıç şimdi az önce olsaydı.
Aynen. O adama vururdum.
Ama ben T N T buldum. Hayır gemi benim.
Yu. Yu.
Çık. Hayır.
Oo, chestplate.
Ne çıktı? Yapıl çıktı mı? Ah, neyse tamam.
Taş kılıcı al.
Benim var.
Ha.
Hep vardı. Aha dört kişi kaldı.
Aha, deathmatch.
Hemen chest topla hemen.
Sonunda ya deathmatch.
Hemen chest topla.
Üç kişi. Berat, o adama fokus yapıyoruz.
Aynen zaten ikimiz teamiz. Hemen chestleri topla.
Aha. Flint and Steel.
Tier iki topla. Tier iki topla. Full tier iki topla.
Flint and Steel.
En tier iki'lara git. En tier iki ne ya?
Valla ben şimdi chest toplayamayacağım ya.
Ben tier iki toplamaya gidiyorum. Ya abi yapıl lazım bana ya.
Ben de aynen bende de yok.
Yapıl lazım, iksir lazım.
Giydik biraz önce, doğru.
O fight'ta çok şey zarar ettik.
Neyse oğlum, iki kişi bir adamı mı alamayacağız?
E alırız da. Neyse ben ortadan hemen Diamond Sword'u alacağım.
on beş saniye. Şu şu.
Aa, Diamond Axe buldum.
Güzel.
Nesi güzel oğlum, çok iyi. Müzik çalıyor, hayır.
Müziği kapa. O adamı Diamond Sword'u verme.
Diamond Sword yok.
Gelir şimdi.
Adamda da Diamond Sword var.
Çekil bir çekil çekil.
Ve hacker.
Geliyor.
Çık çık.
Oha. Oha hacker.
Çık çık, duvarın arkasına gel.
Bu ne lan? Benim peşimde.
Lille Gulvin. Bu nasıl bir hack?
Geber.
Oh.
Geber. İki diamond. Gel gel ikimize de kılıç.
Bu nasıl bir hack?
Bu nasıl bir hack ya?
Var. Diamond kılıç.
Bak sen bunu giy. Bunu al. Ben de bunu alayım.
O ne? Sharpness bir mi?
Hı hı.
Of ya, neyse.
Oğlum sende enchantlı chestplate var.
Ama protection bir.
Tamam işte, daha ne istiyorsun?
Şundan ye, dur bir canını fullensin.
Aynen.
Ne kapıştık la.
Bu team S C team olmak serbest abi.
Şimdi eşeğe girdik, biz bile bile girdik.
Aynen.
Ama bende bir ok var. Eşit değil.
Ben de yirmi dört.
Eşit değil.
Al.
Tamam.
Şunu at, şunu at. Bunu koy.
Canın full mü?
Bir dakika. Benim full.
Benimkisi de full. Ama sende iki tane potion var.
Ah, ah. Sömürdü be.
<laughs>
Sömürdün be. Neyse.
Neyse. Ee, hadi bir.
İki.
Dur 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 dur. Bir, iki, üç başla. Go. Oha, sen kaç vuruyorsun?
Okum ne rezalet olmuş be. Biraz daha çalış koçum. Oh.
Kardeş nereye uçtun?
Katniss mı geliyor? Katniss mı? Ha bir ok tutturuyorum da Katniss geliyor. Lan bir ok kalmış. Lan.
Oh.
Abi sen makro musun, double click misin?
Lan.
O nasıl vuruş ya?
Tuş yok tuş. <laughs> Mouse Logitech M M yüz seksen beş lan. Tuş yok tuş. Fazladan tuş yok abi. Bir de makro diyor. Şu pastadan yiyeyim.
Şakalı ya.
Lan ya böyle kaçmalı olmaz ki. Oo!
Sende de ne F N S varmış abi. Bizim bildiğimiz F N S üç vuruşta biter.
Öleceğim. doksan saniye sonra oyun bitiyor oğlum. Aa! Vuramadım. Allah kahretmesin.
Bir de oyunu altı aldı.
Vuramadım.
Bir de benim oyunu altı aldılar.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bayağı uzun bir video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.